Onun vasiyeti var. Mezarının yerini bizden başka kimse bilmiyor. Anası bile bilmiyor.
Yeğenimin ölümü acıdır. Aynı yaşamı gibi. Ablam hissetmiştir öldüğünü. Hep mezarı nerededir der durur. O da öldü ölecek. Günlerdir bir damla su bile ağzına almadı.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş geldin abi. Hoş bulduk.
Şöyle buyurun.
Hoş geldin Azad emmi, seni çok bekledim.
Hoş geldin abi.
Geldim işte Koçer.
Ferhat dayımın intikamını ben alacağım.
Odaya buyur Azad.
Anamın elini öpmek istiyorum.
Ablam bu tarafta. Çıkarma ayakkabılarını.
Geç abi.
Ben ödeyeyim abi.
Buyur.
Ben geldim ana. Çınar'ının arkadaşı geldi ana.
Benim anam niye hayata küsmüş ki? Benim anam niye hayata küsmesin ki? Çınarını devirmişler. Benim anam niye hayata küsmesin ki? Dünyasını karartmışlar. Ana, beni tanımadın mı ana? Kurban ana. Hani tezeyi koltuğumuzda alır, karda paldır küldür giderdik ana. Okula geldiğimizde ellerimiz üşürdü. Hani karda üfelerdin. O kar öyle sıcaktı ki ana. Hani yumurtayla bize kaygana yapardın. Hatırladın mı? O Azad benim işte. Senin çınarını en son beyaz atın üzerinde görmüştüm. Zozan'ın, Alişir'in, Arafat'ın intikamını ben alacağım demişti. Son gördüğüm buydu. Dedim gelme kardeş. Birimiz öleceksek birimiz yaşamalıyız. Vallahi bilememişim. Bilemedim ki senin çınarın benden önce ölecek. Kahpe kurşunlara hedef olacak. Ben yaşayamazdım. Yoktur, gidelim.
Bir kurban kesmeden katiyen bırakmam seni.
Sen çok kurbanlar verdin. Gitmemiz lazım. Zamanımız yoktur, gidelim.
Bugün gitme Azad emmi.
Gitmemiz lazım. Yolumuz hayli uzun.
İstersen dönene kadar atı ben buraya getireyim.
Poyraz bende kalsın. Hem bana lazım olacak.
Tamam, baranda kalsın.
Tamam, ben de gelip atımı buraya getireyim.
Gel bakalım Koçer. Senin yapacağın tek bir şey var, o da okuman.